Çocukken göklere savurduğum ok dün düştü, göğsüme saplandı benim. Kanım damlamamış gün yok, gece yok. Gölgesinden ağır gelmez bedenim. Dostlar, kışta unutulmuş bir çiçek. Selamı, sabahı, renkleri donmuş. Bir gelmez baharı kim getirecek? Dallara şen şakrak serçeler konmuş. Diyorum, çektiğim kendi gönlümden, aynalara koştum hep güneşleri bırakıp. Aksi güneşlerin bilmez halimden, bahşetmez nurunu ardına takıp. Gelsin artık semaların kartalı, pençesinde çelikleri eriten, yemyeşil nur saçan bir tuba dalı. Sulardan alevler yükseliyorken. Çocukken göklere savurduğum ok dün düştü, göğsüme saplandı benim. Kanım damlamamış gün yok, gece yok. Gölgesinden ağır gelmez bedenim.